Selam. Kanalıma hoş geldiniz bir tanelerim. Dün bir söz vermiştim. Sözümün arkasındayım. Belki sabah video çekebilirim demiştim. Pazartesi sabahı. Ve karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Biraz saçım yeni kalktım. Ölü gibi. Ölü gibiyim. Dışarısı dondurucu soğuk. Hırkamla uyudum dün yine. Donuyorum. Ben sözümü her zaman arkasında ve söz verdiysem eğer hiç pes etmeden tutarım. Bugün dediğim üzere dart yarışması var. Aşırı heyecanlıyım, aşırı stresliyim ve aşırı mutluyum. Yeni kalktım. Kalkalı bir 5-10 dakika falan oluyor. Elimi yüzümü yıkadım. Hemen geldim. Evet, önce saçımı taramakla başlayacağım. Şunu kullanacağım çok çok az. Daha üstümü giyinmedim bu arada. Yap. Sonra gösteririm üstümü. Şurada da bir tane bir şey var. Benim çıkmak. Güzel koksun diye sıkıyorum aslında ama için değil.
Şimdi birazcık da bu tarafa. Yapıyorum. Çok saçı böyle yumuşacık yapıyor ve çok güzel kokuyor. Ben bu saç spreyine bayılıyorum. Bu arada saate bakmam gerek. 7:53. Dediğim gibi geç kalktım biraz ama yine de sözümü tuttum. Olmadı. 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 Saç bandımı da taktım. Şimdi diğer bir ürüne geçeceğim. Bu videoda da tonik kullanmayacağım. Çünkü dün ojelerimi silerken son pamuğu kullandım. Kullanmayacağım. Yine şu günlük güneş kremini kullanacağım. Bugün yağmurlu hava. Çok çok. Şöyle elime yedireyim.
Dünkü videomu 2 kişi beğenmiş. Çok çok teşekkür ederim. O videoya 5 like istemiştim. Şu an 2 kişi beğenmiş. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sesim de biraz şey, böyle ağzım boğazım kuruyor gibi. Birazdan su içmeye gidebilirim. Elime de şunu uygulamayı unuttum. Her sabah her akşam yapmak zorundayım. Elimin geçmesi için. Öyle bir tutam. Saçlardan yine kurtulamıyorum. Ondan sonra şu arkanın kremiyle bir ellerimi nemlendireceğim. Ondan sonra bir de yüzümüzü. Bugün biraz üzerimde bir yorgunluk var. Hayırlı alamet. Uyanamadım herhalde. Yorgunluğumun kusuruna bakmayın. Çantamdan bazı şeyler çıkartacağım. Kursta babam veririm aşağıya dedi. Boşuna taşıma dedi. Son olarak bunu uyguluyorum. Bunu kullanmadan geçmiyorum. Bunu sürdükten sonra üstümü değiştirip geleceğim.
Daha yemek de yemedim. Atıştıracağım bir şeyler. Kek falan almıştım dün. Evet, şimdi üstümü giyinip geliyorum. Bekleyin. Bir tane canlarım, iyi ki varsınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni desteklemeye devam ederseniz, modumu tavan yaparsanız belki bir sürprizim olabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Üstümü giyinip geliyorum. Bekleyin. Evet, üstümü giyindim ve geldim. Bugün simsiyahım. Saçımı da yaptım. Annemle yaptık. Bugün simsiyah bir günün içerisindeyim. Yarım saattir kıyafet arayışındayım. Gerçekten giy çıkar, giy çıkar, giy çıkar. İçim şişti. Bir bardak yemeğimi yemeden önce ılık su içeceğim. Diyete devam. Aslında bir haftadır diyet yapmaya, bir hafta önce diyet yapmaya başladım diyebilirim. Saat de 8:17. Hızlıca yiyip aceleyle vır diye gitmem lazım. Dediğim gibi bu videoda birazcık beni yorgun görmüş olabilirsiniz. Çok normal. Çünkü bu sabah aşırı zor kalktım. Hatta böyle anneme uykudan demişim ki anne bırakın ya, gitmek istemiyorum falan demişim. Ondan biraz böyle sersem, yorgun havası var bugün. O da dün geç uyumaktan sebep. Bakıyorum. Hayır. Kaynamaya başlamadan suyumu. Şimdi erisin göbekler.
Tam bir ılık su. Yemek değil, atıştırmalık yiyeceğim. Şöyle kekimle bisküvim var. Ama bisküviyi yarın yerim. Bugün kekimi yiyeceğim. Meyve ve muzlu, kakaolu seviyorum normalde ben. Ama bugün muzlu içeceğim. Kekimizi açalım. Bu mozaik keke de bir haftadır yiyorum. Çok severek yiyorum. Çok seviyorum. Çok sevdiğim bir kek. Mozaik kek. 4 dilim keseceğim. 1, 2, 3, birazcık parçalandı. 4. Üçüncü de parçaladım biraz. Geri kalanı da eve gelin diyelim.
Evet, kahvaltım bu şekilde kek yiyeceğim. Okulda tıka basa yediğim için bugün böyle bir şey yapıyorum. Kremalı bisküvini de yarın kahvaltı olarak yiyeceğim. Evet, ben şimdi atıştırmalığımı yiyorum. Videoyu da bitiriyorum. Bugün yorgundum biraz, doğruya doğru. Yorgunluğum için kusura bakmayın. Ama sizi ne kadar sevdiğimi de unutmayın. Bir videonun sonuna geldik. Kahvaltım yani atıştırmalarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve küçük bildirim zilini açarsanız hem beni mutlu edersiniz hem de videolardan anında haberdar olursunuz. Bu arada istek videolarınızı hala bekliyorum. Beklemeye de devam edeceğim. Sizin istekleriniz üzerine hareket etmek benim hoşuma gider, mutlu eder beni. Lütfen istek videolarınızı belirtin. Bir sonraki cuma ya da cumartesi video gelecek. Bir videonun sonuna geldik. Öpüldünüz. Karnım aç değil. Sadece bunu yiyeceğim. Ne yapıyoruz? Beni desteklemeye devam ediyoruz. Moduma tavan tavan yapıyoruz. Evet. Tavan yapıyoruz. Sizi çok ama çok seviyorum. Beni desteklemeye devam edin. Bir tanem. Ailemsiniz, yuvamsınız, kısacası her şeyimsiniz. Bunu asla ama asla unutmayın. Öpüldünüz. Saate bakıyorum. 8:24. Hızlıca yiyip servise uçmak. Öpüldünüz. Görüşürüz. Desteklemeye devam. Devam ki. Desteklemeye devam ki.